Selam, ben geldim. Kanalıma hoş geldiniz. Masalımsı Güzellik. Abone olmadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Siz hemen beğen butonunu tıklayın. Ben de size harika ötesi, cildi besleyen, parlaklık, canlılık veren harika maskeme başlayayım. Bunun için 3 malzeme kullanacağız. Muz, limon ve bal. Hem cildimizi parlatacak, cildimizi besleyecek, daha taze, dinç bir görüntü verecek. Baktığınız zaman yorgun görünüyor ya ciltler. Bu besleyici bir maskedir. Şiddetle her zamanki gibi tavsiye ediyorum. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ne kadar kullanmak istiyorum? Şimdi bu da çok önemli. Ben hep israftan yana olduğum için, yazık günah olmaması için şöyle yapalım. Şu kadar yeter. Benim kendime kullandığım, yani görüyorsunuz değil mi? Bu kadarı kafi gelecek. Şu kadar. Yani şöyle dörtte biri değil mi? Bir muzun dörtte biri. Tamam. Yalnız size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu maskeyi yaparken herkes yapıyor da dermişim, ben bir başka yapıyorum. Şimdi neyi almanızı istiyorum? Ay konuşamadım. Şuradaki var ya şu lifleri. Şu lifleri de kullanacağız, tamam mı? O kadar faydalı ki muzdan daha çok faydası var kızlar. Şurayı alın şunları. Hatta muzu yerken bile lütfen şu bölge var ya, şu bölgeyi şöyle almanızı istiyorum. Hani çocuklarınıza falan muzlu süt yaparken ben ki kesinlikle oğluma yaparım. Ve şuraları alırım. Şöyle alın. Şimdi sonunda da göstereceğim. Çok faydalı. Diyorum ya, muzdan daha çok faydalı. Gördünüz mü? Böyle komple o liflerini, yani şu var ya, şunları alın, içine koyun, tamam mı? Artı bu muz kabuğuyla da, tabii bununla değil, ben şimdi liflerini aldım da muzu kabuğunun iç tarafıyla da dişlerinizi beyazlatabilirsiniz cancağızlarım. Şimdi önce bir şu muzu ezelim. Güzelce ne? Bal koyacağız. Ben bunun içine sokuyorum zaten. Bu benim cildimde kullandığım. Bir çay kaşığı olacak, tamam mı? Bal.
Ay yiyesim geldi. Ben bunu yaparken yüzüme sürüyorum ya. <laughs> Birazcık da hüpletiyorum. Ay, çok tatlı, ne güzel. Evet, şimdi sıra limonumuzda. Şöyle. Limonda 3, 4, 5, 6, 7. Bir çay kaşığına yakın, gördünüz mü? Tam bir çay kaşığı olmasın, tamam mı? Damla hesabı verecektim, vazgeçtim. Bir çay kaşığına yakın olsun. Şimdi gördünüz mü, maskemiz hazır. Olağan dışıdır. İyicene ezmenizi istiyorum ama yalnız. Hiç muzda böyle pırtık pırtık kalmasın, tamam mı? Topaklanma olmasın. İyicene ezin. Ben şimdi son halini yine göstereceğim. Birazcık daha. Şimdi muzun liflerini de koyduk ya. Şöyle iyicene birbirine karışsın. 2-3 dakika şöyle çırpın. Görüyor musunuz? Hala tırtık tırtık duruyor. Kalanını da ellerinize sürebilirsiniz kızlar. Ellerinize şu dirsekler var ya, dirseklere besleyicidir. Vitamin deposudur bu maske. Böyle yorgun görünüyorsunuz, çok fenadır. Böyle ne bileyim anlamsız bir sarılık vardır insanın suratında. Aslında kendinizi iyi hissediyorsunuzdur ama aynaya baktığınızda çok kötüdür. Bu onun için birebir canlandırıyor cildi. Evet. Bu sefer ben bu elime yapacağım. Ben bugün kendime başka bir maske yaptığım için başka bir sayfam daha var biliyorsunuz. Benim birkaç tane daha sayfam var. Orada da yumurta akı yaptığım için mecburen bugün bunu yapamıyorum. Çok üzülerek bari elime süreyim. Şimdi cildinizi temizliyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Sürmeyeceksiniz. Tampon yapacaksınız yüzünüze. Şimdi neden diye sordunuz. Ben de size cevap vereyim. Şimdi bastıra bastıra iyicene cildinize nüfuz etmesini istiyoruz, tamam mı? Şu vardır illaki şöyle bir makyaj fırçalarınızdan muhakkak bu tarz bir şey vardır. Bastıra bastıra şöyle. Böyle değil, tamam mı? Sür, bastıracaksınız. Bunun cilde iyicene nüfuz etmesini istiyoruz. Tamam mı? Alın, bastırın. Limon birazcık yakabilir. Kızarıklık, kaşıntı, tahriş olursa ılık suyla yıkayın. Yapmayın.
Limona alerjiniz olabilir. Eğer ki o zaman size şöyle de söyleyeyim. Muz bu maskenin ana maddesidir. Kullanmamız gereken muzdur. Eğer bala alerjiniz varsa içine süt koyun. Tamam mı? Süt limon yapın. Bala alerjiniz yoksa bal, limon, muz yapın. Eğer limona alerjiniz varsa balla limon yapın. Eğer herhangi bir yine reaksiyon olursa yine ılık suyla durulamanızı istiyorum. Tamam mı kızlar? 30 dakika bekleyecek bu. Şöyle bakın benim yaptığım gibi. Kalanı dekolte bölgenize, boyun bölgenize, gerdana kadar, şuraya kadar. Bak ne kadar çıktı görüyor musunuz? Minnacık bir muzdan. Bakın hala da dolu var yani. Böyle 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 böyle. Ellerinize de yapın, çok güzel oluyor. Limonun olabilir belki, reaksiyon yaparsa uygulamanızı kesinlikle istemiyorum. Bal, çeyrek muz, 1/4'i, bir çay kaşığından az limon ve bir çay kaşığı bal. Üçünü karıştırıyoruz. Temizlenmiş, kurulanmış cildimize tampon yapa yapa bu şekilde bütün yüzümüze uyguluyoruz ve 30 dakika uzanıyoruz. Şöyle iyicene çekmesini sağlıyoruz. Yalnız akışkanlığını gördünüz değil mi? Yani akmayacak bu şekilde. Balın ayarını kaçırmayın fazla. Akışkanlık şöyle işte. Akmayacak ki yüzünüzden akmaması lazım. Tabii ki ister istemez ayakta durmayın. O yüzden yatmanızı istiyorum. Ne olursa olsun kayacak. Bunlar biraz da lifli. Aşağı doğru iniyor. Çünkü hep başıma geldiği için biliyorum. O yüzden söylüyorum. Dolanmayın bu maskeyi yaptıktan sonra. Uzanın bir yere. Bütün ciltler için uygundur. Yine söylüyorum, limon alerji yaparsa balla muzu kullanın. Bal alerji durumu varsa o zaman da süt koyun içine. Ama o zaman ben yine şöyle söyleyeceğim. Hani tabii ki ben muz, süt ve limon taraftarı olan bir insan değilim. İyicene kafanızı karıştırdım. Yanlış bir şey yapmanızı <laughs> istemiyorum. Korktum şimdi. O yüzden siz sütten de vazgeçin. Eğer ki limon alerji yapıyorsa balla muz. Bal alerji yapıyorsa bu ikisi sadece, tamam mı? Yani anca bir tanesini çıkartın. Alerjiniz yoksa lütfen üçünü birden kullanın. Fayda üçünde birden yani. Tamam mı? Üçü bal, Limon, muz. Niye bu kadar üstüne basa basa söyledim? Panikledim. Çünkü var ya, inanın yani malzemenin içine bir tane yanlış malzeme koyulduğu zaman mahvoluyor. Yani her şey berbat oluyor. Bunların doğru ayarlanması gerekiyor. Yani hepsinin içeriklerine bakılması gerekiyor. Neyle ne iyi geliyor, ne zarar veriyor. Ya geçen gün bir başka sayfamda orada da hani nasıl YouTube'da keşfet var. Orada da keşfette gezerken gözlerim yerinden çıktı ya. Kadın patatesi haşlamış. Patatesin o akan o kahverengi suyu var ya, diyor ki onu yüzünüze sürün diyor ya. Gözüm yerinden çıktı, leke olacak ciltler. Böyle her şey sürülmez. Ya şaka gibi. Zaten patates bekledikten sonra belli bir zamandan sonra o suyu, kahverengi suyu zehire dönüşüyor. Onu sen nasıl yüzüne sürersin? Ben anlamıyorum. Lütfen her gördüğünüz maskeyi yapmayın. Zaten benim başka sayfamda her gün bana mesajlar geliyor. Masal yüzüm leke oldu. Hatta ben yazdım. Benim böyle bir tarifim yok diye. Bu başıma çok geldi. Başka bir sayfada görmüşüm. E niye yapıyorsun? Gir bak sayfasına. Bir yorumları oku. Sonuçlarına bak. Ama niye sizi çok seviyorum? Bana güvendiğiniz için. Hep doğru yolda gitme adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sonuç odaklı gittiğimiz zaman sonucu da iyi olur. Lütfen çok rica ediyorum. Hepinize birden söylüyorum. Biz kocaman bir aileyiz. Her yerde gördüğünüz maskeleri yapmayın. Lütfen. İlla ki var. Herkes tarif veriyor. Yani vermeyen insan var mı? Yok. Biri ondan duyuyor. O 10 kişi, 10 kişi, 100 kişiye bir bakıyorsunuz yayılmış. Ama bu cilt lekelerinin çok olma sebeplerinden de yanlış kullanılan ürünler. Maskeleri akşamları yapın. Her şeyi cildinize sürmeyin. Bir yerde bir deneyin. Hiçbir aceleniz yok. Zaten iyi geldikten sonra devam edersiniz. Ama gözü kara yapmayın. Bu cilt geri dönüşü olmayan sonuçlarla karşılaşıyoruz. Ve bana en çok sorulan soru cilt lekesi. Her şey cilt lekesi yapabilir. Anlatabildim mi? Lütfen. O yüzden daha böyle bildiğiniz, güvendiğiniz tarifleri yapmaya çalışın. Her yerde gördüğünüz tarifleri uygulamayın. Sizi çok sevdiğim için o yüzden korkuyorum. Allah göstermesin. Hiçbirimizin başına hiçbir şey gelmesin. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yine çok konuştum ama olsun, faydalı bilgiler verdiğime inanıyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her videomdan haberdar olmak için. Artı yeni abone olanlar için söylüyorum. Ana sayfama geldiğinizde yanda videolar var. Orayı tıkladığınızda bütün videolarıma ulaşmış oluyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videomla her an sizin karşınıza gelebilirim. İstediğiniz bir sorun olursa yazın. Elimde malzemem varsa anında hemen size çekerim biliyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, dostça kalın.